Şöyle
Now I'm on the outside.
Çok yaksan bir.
Me Şşt, dur lan dur. <laughs> Arkadaşlar merhaba, bugün sizlerle Mortal Kombat X arkadaşlar çok pis sinirliyim. Çok kafa gömeceğim şeye ya. Ya niye geçiyor?
Ne?
Mal ya.
Oyun bitme. Oyun çok uzun.
Arkadaşlar bakın. Ben videoyu çektim. Bu kaydetmiş uçmu bize. Bakacağım şimdi. Çok sinirliyim. Sen ne bakıyorsun? Şurada ben videoyu kaydedemedim. Bu hala mal, mal bakıyor ya. Çok sinirliyim. Gibi şıran oynar şıran oynar yani. Battle Mode'da oynayacağız. Arkadaşlar bu videoyu izliyorsanız kesin pazartesidir. Ee, e, Sömestr tatil son günündeyiz. İnşallah derslerinize çalışıyorsunuzdur. Ben çalışmıyorum. Hep tabletten video çekiyorum. Yani oynuyorum yani. Şimdi arkadaşlar ben şimdi bayağı bir level atladım yani. Adam bile almış lan bu. Bakın arkadaşlar ben şimdi buradaydım. Siz iz izleyemediniz ki beni ya. Abi çok kötü oldu ya. Zaten çok da güzel değildi. Aslında çok da güzeldi. <laughs> Of ya. Üzüldüm lan sizin adınıza. Görüyorsunuz. Şu an arkadaşlar şu anda like attığınızı hissediyorum. Like atıyorsunuz şu anda.
Oyun başladı.
Bir de abone olun yani, ikisini de yapın, bana fark etmiyor zaten. Ya ama en çok like atın. Abone çok da önemli değil.
Kız vuruyor senin tanın kişiyi.
Hatta abone de olun ama seviyorsanız yani. E, ama yine de like atın. Like atmak ne la? Alta indiniz bakıyorsunuz bir tane tuş, ona basıyorsunuz. Başka bir şey de değil. Yani. Aynen de anam anam bu benim ağzımı yüzümü kanattı. Kafa atarım. Kafam çeliktir kardeş.
Eşiyor.
Ben bu adamı öldürürüm bu arada yani.
Adam sen sen yaptı sadece.
Ben geldim kanka.
Oğlum adam neden sallıyor sallıyor?
Şu an ikisi de canavar ha. Adamınmış lan. Kendimin özelliği sandım. Bu adamın özelliği çok hızlı geliyor. Bana mı öyle? Geliyor. Baksana abi. Bir vuruyor. Aha adam gitti. Lan biraz bununla oynayacağım ben. Senle değil lan. Ya hemen de gel yavşak. Ben bununla oynayacağım. Ben gittim oğlum, sen ne öyle vuruyorsun? Ayu. Ayu karı. Çok da esaslı kadınlar.
Ay kadar ayı.
Hadi kafa at kafa. Çelik kafa. Adamın yarısı robotla galiba.
Benim kafam tayıktı.
Kafa at kafa. Kafa at bu ayıya. Ayı. Kimsin sen?
Hayır işte hayır yapıyor.
Kafa attı arkadaşlar. Ee, şu büyüye çok fazla kafa atıyor. Ayı ne vurdu ayı?
Yani neden kafama ateş atıyor? Nasıl yapıyor ben?
Yendik. Pişirdik. Dolma yaptık getirdik.
Ben yapıyorum.
Dolsanıza lan. Lan levelleri basmadı. Şerefsiz. Kıvanç yapma.
Yapayım.
Abone gidiyor.
<laughs>
Başka adam seçemiyoruz. Teke tek mi? Vay teke tek maçı. Gelin bakayım. Kıtlatamadım neyse. <laughs> Mama.
Abi.
Ha. Kapan kapan kapan. Vursana kardeşim. Şöyle. Ne sandınız oğlum?
Böyle, böyle yapacağım.
Pro abi. Ana bu adam ayu.
Ben o adamı yendim.
Ben bu adamı hiç sevmiyorum.
Ben o patakıtı.
Bak bu adam kaldırıyor bir vuruyor böyle can bırak.
Aynen bak büyüsüye kayıtıyor. Bir de kayıtıyor o adamı pataklıyor. Ondan sonra böyle yapıp onu kıya böyle pataklıyor.
Sıçtık geyler. Geyler diyorum beyler.
Söylemeyi yüksek.
Kaleye bak gördünüz mü? Gel lan.
Görünmez kayı.
Adam vurmaya başladı, adam adam değiştireceğim. Bu adamın canı gitmesin çok fazla. Bunun canı tatlıdır. Ayı ayı.
<laughs> Abi özel gitti.
Ne vuruyorsun lan? Sıçtık. Özel gücü geldi çık. Özel gücü geldi an aha bu işte. Sıçıyor yani adam bildiğin sıçıyor.
<laughs> Aydınsa sıçarsın sonra koysun işte.
Ben bu adamı çok zor yeniyorum ya. Oh. Adam değiştirdi. Aha bunun özel gücü de çok pis bir özel güç. Götünü alıyor.
<laughs>
Yallah uç. Ya seni mi yenemeyeceğim? Bir git işine ya. Bebelere balon bir lira bir lira. Ha. Can azalıyor şimdi.
Yenisin oğlum.
Oğlum öldü la adam. Değiştir değiştir. Allah senin bin belanı versin. Bu adamı yenersen çok güzel.
Sen hiç yaparsın.
Aynen şenlik abi.
Ben bu adamı yendim oğlum.
Adamın özel gücü doğmaması için adam bana vurmaması lazım. Adamı hiç durmadan vuruyorum abi. Fırsat vermeden.
Ya abi. Öldü zaten adam. Daha uğraşma ya. Abi hadi bakalım.
Ey ya.
Bu adamla oynuyoruz.
Benim kafam değil. Robot değilim ben.
Abi adamın üç adamı da ölmedi ki ya.
Tek adam ya yani. Tek adam ya yani hepsini.
Yenemem de. Deniyorum yani şansımı.
Yenersin.
Açtık. Öldü. Allah! Hayvan gibi adam veriyorsun zaten bana. Güçlü güçlü. Aa, kastı kastı. Gel kaslarımı öp diyor. Sihirli eşek sıpası.
Suyu kadar.
Ya dur lan. Abi paramıza bakayım. Paramıza buradan bakalım ya. Of. Of.
Ha? Ya.
Kalbim kırıldı.
Koyma ya. <laughs>
Kalbim kırıldı. Bunu da açayım. Açtım. Bunu açacağım. Yakında ama şu ikisini fullemem lazım. Abi yüzüğü buna takacağım. Hadi bak yüzük sana. Yüzük senin olsun.
Yüzün var senin artık. Kötü gibi küçük.
Bu adamı yeneceğim abi. Bu adamı yeneceğiz. Bu adamı yen... Bileğimizin hakkıyla. Bu sefer de yenemezsem videoyu kapatacağım ama. Hiç kamerayı falan büyütmeyeceğim. Ya bak lan. Ama adam güzel güçlü gibi adam da. Hakkını yemeyelim. Direkt ben giriştim. Özel gücü gelene kadar adamı değiştirmiyorum. Bir de vurmasına hiç fırsat vermeyeyim. Bu da ayı gibi vuruyor. Abi şunu öldürdük mü zaten bütün takım yallah.
Anne. Ya ya öksü oluyor. Ya ya da ya ya yapıyorsun.
Adamın canı Abi adamın canı gitmiyor ki ya.
Ya ya çocuğusun. Yedi yedi gidiyor ya.
Hayvan oğlu hayvan.
Adam havlayan değil ki iki takım.
Gergedan da bir hayvan.
Hemen kaç.
Bak git, iki tane özel gücüm var. Dayak yersin. Abi adam bana vuruyor, benim özel güç de oluyor.
İki tane özellik var.
Değiştir değiştir, başka bir şey al.
Özel güç.
Bir şey olmaz. Bunu yapsın özelliğini bu.
Özelliğini kullan.
Dur. Öldü mü lan? Allah rahmet eylesin.
<laughs> Özelliğini kullan oğlum.
Allah mekanı cennet eder. Eşek ya.
Sayısız özelliğini kullan.
Dur dur bekle sen. Sen onu yap yap. Gel bakayım sen. Adam ol.
Öldü öldü. Öldü ya.
Kokoş.
Öldü öldü ya.
Kokoş herif.
Öldü bu.
Birazcık adam değiştireyim.
Kemik kıyar.
Kaç kaç ma.
Hayır yaptırmayacağım. Yaptırmayacağım. Yaptırmayacağım.
Tamam yaptı yaptı.
Aha yaptı.
Zaten yendik.
Ya son adam mı lan?
Aynen.
He son adam. Adamın canı full.
Özelliğini kullan. <laughs> Oha.
Oha. Çok güçlüymüş lan bunun özelliği.
Öldün.
Ölmeyeceğim, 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 ölmeyeceğim.
Özelliğini kullan.
Ölmeyeceğim, ölmeyeceğim.
Özellik. Yendin.
Ölürse çok sevinirim. Ölürse çok sevinirim. Öldü tamam yendik. Tamam.
Yendik. Bitirdik. Sonra yaptık. Yetiştik.
Yendik lan.
Yendik. Bitirdik.
Abi nasıl yendiysek var ya.
Sonra yaptık.
Of.
Abi ben de yendim yani o ortamı.
Of çok korktum.
Ben de yendim ortamı.
Çok korktum. Lan lan.
Ayama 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 ayama.
Abi çok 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 şey yendik abi.
Sonuncu mu yendim?
Çok güzel yendik. Yok lan. Bakayım kaç kişi var daha. Kaç değil? Son ne herhalde? Son bitmiyor galiba bu.
Bitiyor.
Oha bu kaç bölüm sürecek?
Yes benim siyah.
Bu, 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 bu oyun bayağı bir sürecek. Arkadaşlar bir videonun daha sonuna yaklaşıyoruz.
Ya bitirmesek.
Ya bitirelim değil mi? Ama ben de bitirmek zorundayım.
Ben çektim.
Şuradaki alt aşağıdaki like butonuna basmayı ve yine aşağıdaki abone ol butonuna basmayı unutmayın arkadaşlar.
Kaç dakika kaç dakika?
Görüşürüz. Bay bay.
Kaç dakika olmuş ya?
Dur lan. Bay bay.
Kaç? Bay bay.
Bye.
Sürekli.
Güle güle like atmayı unutmayın falan filan yeter. Bye.
Mentasın.
Bye. Ya sus lan bye. Lan bir bitiremedim. Bye.